Arkadaşlar merhaba. Dersine Mühendis kanalının Visual Basic derslerine hoş geldiniz. Videolarımı e, daha hızlı takip etmek için abone olursanız sevinirim. Abone olup videoları yorum yaparak desteklerinizi esirgemeyiniz. E, videolar hakkında bir yorum, ondan sonra önermek istediğiniz bir şey olursa e, bunları yorumlara yazmanız çok iyi olur. Arkadaşlar bugün e, Visual Basic'ten bahsedeceğiz. Az önce söylediğim gibi for döngüsünü işleyeceğim. For döngüsüyle veri kaydetme, e, veri üzerine değişiklik yapma, for döngüsüyle veri arama gibi e, derslerimiz olacak. Şimdi öncelikle bunun daha iyi anlaşılması için for döngüsünden bahsedeceğim. E, şöyle ki bugün user formlara giriş yaptığımızda user formlardan değil for döngüsünün çalışma prensibinden bahsedeceğim. Programlama kısmına geçtiğimizde user formlarda bulunan text box, combo box, list box, label'lar, image'ler, bunlardan ayrıntılı bir şekilde, detaylı bir şekilde ilerleyen zamanlarda daha fazla bahsedeceğim. Ancak bugünkü konumuz önemli olan faktör for döngüsü olduğu için bunlardan bahsetmeyi biraz es geçeceğim. O yönlü e, kusura bakmayın arkadaşlar. E, ilerleyen zamanlarda dediğim gibi e, ilk programlarımızı beraber yazdığımızda, bunun kaydını alıp beraber yazdığımızda bunlara daha detaylı bir şekilde işleyeceğiz. E, birkaç videoluk bir e, şey olacak bu dersimizde. Şimdi arkadaşlar buna başlamadan önce e, şundan bahsedeyim. Geliştirici sekmesinin açık olduğundan emin olmanız lazım. Makro kaydetme ya da e, Visual Basic'e girişiniz için geliştirici sekmesinin açık olması lazım. Peki bunu nereden açabiliriz? Şöyle göstereyim. Dosya diyeceğiz. Burada seçenekler menüsü var. Burada şeridi özelleştir dediğinizde bakın burada geliştirici sekmesi var. Gördünüz mü? Bunu tikli bir şekilde olduğundan emin olmanız lazım. Tikleyip açtıktan sonra tamama basıyorsunuz. Ondan sonra geliştirici sekmesi açılıyor. Şimdi arkadaşlar for döngüsünün daha iyi anlaşılması için e, küçük bir aç kapa yaparak bir makro kaydedeceğim. Makro kaydetme dediğim gibi az önce dediğim gibi makro kaydetmek user formlardan e, bunların ne olduğunu ayrıntılı bir şekilde ilerleyen videolarda değineceğiz. Sadece for'un çalışma prensibini daha iyi anlayabilmeniz açısından ben e, bugün bunlara aşırı şekilde değinmeyeceğim. Şimdi arkadaşlar makromuzu kaydettik. Buraya bir veri kaydetmek için yeniden adlandır. Veri diyelim. Küçük harflerle yazalım ya. Veri.
Hı. Ne kadar oldu? üç dakika. Tamam. Şimdi e, veri yazacağım alanı bir belirliyorum. Ad, soy ad, yaş gibi. Arkadaşlar bunların büyüklüğüne küçüklüğüne çok takılmayın. Ee, şey oldu yani örnek olacağı için çalışma prensibini anlatmam önemli olduğu için çok üzerinde özverili bulunmuyorum şu an. Şimdi makrolarıma geldim. Makro bir var. Bunu düzenle diyeceğim. Bakın görüyorsunuz makro birin üzerinde şu an hiçbir şey yok. Bunları sildim. Şimdi arkadaşlar bu videonun sonuna kadar kodumuzu yazalım. Ondan sonra bunun içindeki değişkenlerin olunan çalışma prensibinden bir sonraki videoda bahsedelim. Dim e, x değişkenim olacak. X as long. Şimdi neden long? Bir döngüde yazdığım değer değişkenlik hali gösteriyorsa bir, iki, üç, dört diye bu sıralı halde gidiyorsa ve sayısal olarak değil komsal olarak bir değer e, sergiliyorsa bunu long'la yapıyorum. Long boyunca anlamına geliyor. Yani işte yazılan bir değerin başından sonuna kadar e, giden bir değişken olduğu için long'la tanımlıyorum. Yani bu döngülerde çok önemli. Bir de bir veri şey olsun arkadaşlar. Kısaca V R şeklinde dim V R, yani V R değişkeni ne olarak integer. Bu da sayı olarak belirttiği için, çünkü birazdan biz bu hücrelere A bir, A iki, A üç diye değerler verdiğimizde bu değerler sayı olarak işimize yarayacağı için de bunu integer olarak belirtiyoruz. Şimdi integer ondalık değerler ifade ettiği için otuz iki bitlik bir kaydı var. Bu yüzden e, kayıt, kayıtlarınızı yaparken integer kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü ben de genelde onu kullanıyorum. Şimdi for döngümüzü yazmaya başlayalım. For x birden to, yani kaça kadar? bin beş yüz diyelim. Yani bin beş yüz kişilik bir okul varmış gibi. To arası boşluk bırakmadık. Heh. If e, şimdi karşılaştırma yapacak. Yani ilk boşluğu arayacağız. Yani boş olan yere kayıt yapacağımız için bunu bir arayalım. Yani e, şu şekil sheets veri sayfasının, sheet sayfa demektir. Veri sayfasının range A hücresinin, bakın birleştir x diyorum. Yani x sürekli birden bin beş yüze tekrar edecek ya. A bir, A iki, A üç, A dört diye gidecek bu. A X değerinin, yani value, bakın buraya kadar veri sayfasının A hücresinin değeri boşluk ise then ise anlam katıyor. Ee, exit for, yani döngüden çık. Yani boşluğu bulduktan sonra benim döngüde işim bitti. Ve bu döngü boşluğu buluncaya kadar V R değerime x değerini yazacak. V R eşittir x diyecek. Next komutu da döngümün sürekli en baştan en sona sarmasını, yani benim şartım sağlanmayıncaya kadar en başa dönmesini sağlıyor. Yani şu kardeşim x'ten x birden başla, boşluk değerini sağladı mı? Sağlamadı. Geldim buraya, başa dön. Sağladı mı? Sağlamadı. Geldim buraya, başa dön. Sağladıktan sonra döngüden çık. Next'in arkasına geç. Şimdi döngüden çıktıktan sonra ne yapacak? Şimdi şurayı biz bir alalım. Yani tek tek şey yapmaktansa kopyala yapıştırla daha hızlı bir şekilde çözeriz. V R artı bir. Şimdi arkadaşlar neden V R artı bir? Şimdi boşluğa gelinceye kadar V R'ye sürekli x değerini yazdı. Ancak burası son boşluğu bulduktan bir önceki değer. Yani şimdi ben A ikiyi buldum ama bakın şurada ben A ikiyi buldum ama A ikiyi bulduktan sonra V R değişkenim iki olmadı ki, birde kaldı. O yüzden ben boş olan yere yazmam için V R artı bir diyeceğim. Value eşittir. Şimdi örnek olduğu için arkadaşlar A B C diyorum ben buna. Şimdi A hücresine A B C yazsın. Sonra B hücresine D E F yazsın. C hücresine de pardon, C hücresine de yaş dediğimiz için buna da işte yirmi gibi bir değer yazsın. Tamam arkadaşlar. For döngümüz şu an için bu kadar yazmamız yeterli. Devam e, videosunda da for döngüsünün çalışma prensibinden bahsedelim. Şimdi örnek for döngümüz hazır. Bakın videoyu kapatmadan önce bir tane değeri yazdığını göstereyim. Bakın şöyle. Aha, tam nerede? Yani range olacak arkadaşlar. Range yazmışım, pardon. Range. Bakın arkadaşlar şimdi yazıyorum. Bakın sürekli ard arda aynı değeri kaydediyor. Şimdi birazdan bir sonraki videoda adımlayarak çalışma şeklini görelim. Videoyu beğenip abone olursanız, desteklerinizi esirgemezseniz sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Devam videosuna görüşmek dileğiyle.